Bu seri hiç bile hiç gelmiyordu. Ama bunun birinci sezon ikinci bölüm korkunç korkunç bir gün müydü? Bilmiyorum. Oo, bir yıldır çekmiyorum. Bu videonun daha hızlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Ama bu videoya like atmayın. Sadece bütün videolara bak. Ha bak. Tamam, bir videonun sonuna gelelim de. Benim değil. Hadi ya bir geçelim. Yapma! Ne oluyor lan? Yapma! Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar kalkın! Bu ses ne ya? Ne oldu? Ne oldu Berkecan? Lan yan odadan yapma diye bir ses duydum. Ne lan? Ne Berkecan? Ne yapma sesi ya? Ben ne güzel bir şey oluyordu. Neyse Mine'yi uyandıralım. Mine! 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 Ne oluyor sabahın altısında da? Ne oluyor? Daha okula 3 saat var. Ne oldu? Hı. Lan yan odadan yapma diye bir ses gelmiş. Berkecan diyor. Evet ya evet. Berkecan. Berkecan da ben mi zaten? Uyandırdığınız iyi oldu da. Yani yatakta birisi kalkmış. Bu yatakta biri eksik. Birisi uyuyordu, uyandıralım bari. Tamam yine ben uyandırıyorum şeyi. Kimdi lan buna? Hamdu. Hadi uyan. Hamdu uyan. Hamdu. Yapma be. Yan odadan yapma diye bir ses duyduk. Ne yapması ya? Bu arada benim ismim Hamdu değil ki. Kaan, Kaan. He Kaan, unuttum lan. <laughs> Ben de Hamdu Mamdu diyor. Hadi ya, hadi ya, kalk kalk kalk. Hadi. Hadi ya hadi. Hadi yan odadan yapma diye bir ses duydum. Ne oldu ya? Ne yapması ya? Yapma. Bu arada ekipten birisi eksik. Galiba o dedi, bilmiyoruz yani. Ne dedim yani? Abi kalkalım ya. <gasps> Kim öldü söyleyeyim mi? Belli zaten, belli, belli. Abi belli değil ki lan. Bu ekipten birisi değil. Bu ekipten birisi değil. Nasıl lan, ekipten birisi işte, hatırlamıyor musun? O zaman ismini söyle. Ekipten birisi değil. Ne? Bu maket olabilir. Bu maket olabilir. Dur dur. Basacağım. Ananı. Maket de değil. Galiba katil aramızdan birisi. Birinci şahıs. Bahçıvan. Hadi ona bir soru soralım. Daha şüpheli 3 kişi var.
Ben bahçedeki suları suluyordum. Bahçedeki çimenleri suluyordum. Bir de ağaçları, yaprakları büzülmüş mü onlara bakıyordum.
İlk şüpheli bahçıvan biraz şüpheli gibi davrandı. Listeye kolay. En şüpheli olanlar. Birisi bahçıvan Ayça.
Ya ben ne yaptım ya? Allah Allah. Bahçedeydim sadece.
Bence de doğru söylüyor çünkü sabahın 6'sında işe başlıyor. Başlıyor. Şuluyor. Başlamadığında ise ben onu atacaktım. Korkuda yüzü değişmişti, hatırlıyorum. Yapamaz. En şüphelilerden kaldırıyoruz. İkinci şüpheli. Misafir çocuğu.
Abi ben sizle bir gün kalacaktım da. Abi ben bilgisayarla oynuyordum, sonra yapma diye bir ses duydum. Buraya geldiğimde de birisi yoktu.
Nasıl yani? Yerde yatan ceset gibi bir şey görmedin mi?
Evet abi. Evet. Oradaki şahıs galiba götürmüş onu. Ya da maket de olabilir.
Biraz mantıklı davrandı. Çünkü biz maket diye baktık da ceset yokmuş. İnanalım mı biz şimdi?
Abi ben ne yapayım ya? Abi ben daha 8 yaşındayım. Ben 8 yaşında birisi nasıl öldürebilir ki?
Hiç güvenmedim sana. Neyse, diğer şahısa getirin. Diğer şüpheli kişi abim. Lan abi. Lan kardeşim bak. Berkecan. Ya ben niye böyle bir şey yapayım? Ekipten birisini niye öldüreyim ya? Bu arada ekipten birisi değil. Yüzü bile benzemiyor.
Gördün mü, yüzüne hiç benzemiyor. Bir de ekipten birisi ayrılmıştı. O kişi ise dün gece tuvaletim geldi ya. Tuvaletim geldi. Oh.
Na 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 na. Neyse. Aha. Bir yan odaya gireyim bari. Şuralarda bir yerde bir şey vardı. Yapma!
Hı hı. O arada giden kişi Ayşe'ydi. Ayşe mi? Lan doğru ya, Ayşe. Çaz lan saçını örmüş arkadan. Arkada gözükmediği için erkek gibi gösteriyor, başka gibi gösteriyor. Ne? Bakayım. Oha! Abi sen çok zekisin abi. Abi. Abi çok zekisin. <laughs> Ne diyelim, mezun olunca da yani bir kafamızı kullanalım yani. O kadar. Üniversiteyi, liseyi, ortaokulu bitirdim. Bari bir kafamız işe yarasın. Bence de doğru söylüyorsun. Ben liseye gidiyorum yani. Ne bileyim. Üniversite hazırlıkları mı yapsan acaba? Yani yapmam gerekiyor tabii. Ama ben şu anda 9. sınıfım. 12. sınıfı bitireyim. 11. sınıfa geleyim. Yavaştan hazırlıkları yapayım. Ya ne yapsın? Yani. Bence de doğru söylüyorsun kardeşim. Ne yapayım abi? 11. sınıfa geçeyim. 12. sınıfta hazırlıkları da daha da hızlı olmuş olur. Üniversiteye girebilecek miyim? Bende bir kolej var da yani 2999 TL. Oraya yazdıracağız seni ya zaten. Ne? Abi 300 lirayı nereden bulacağım? Kumbaramda para topluyorum. Neredeyse 10.000 TL oldu. 3000 TL'sini senin için harcarım. Tamam ya.
Tamam abi.
Teşekkür ederim. Kalan 2 yıla da bir şey yaparım. Bir yılda 10.000 topluyorsam 3000 toplarım herhalde. Sana vereyim mi hepsini?
Abi sorun yok. Böleceksen yarısını bana verebilirsin. Yarısı sende kalır.
Tamam. Üniversite hazırlıkları tamam.
Tamam abi.
Dördüncü şahıs. Editör.
Ya ben bilgisayarla uğraşıyordum. Ben bir video yapıyordum. Yok, hapishanede 24 saat diye bir video çekmiştik ya.
Evet, çekmiştik.
Evet, onu editörlüyordum işte.
He, anladım. Okey.
Yani bilgisayar aniden patladı. Sonra da ben de sonra da Sonra bilgisayar patladıktan 5 saat 5 saat sonra yapma diye bir ses geldi.
He, tamam. Tamam, biraz güvenelim. Şahıs kim acaba? Şahısın kim olduğunu bilenler yoruma yazsın. Ya da like belirleyelim. Bence şahıs kimdi? Bahçıvan mı? Bahçıvan mı? Misafir çocuğu mu? Yoksa neydi lan? Editör mü? Yoksa hepsinden birisi. Tamam mı? Şahıs kim?